Merhaba arkadaşlar, Evdeki Lezzet kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çilekli prenses tacı tatlımı paylaşacağım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi tatlımız için ilk başta 1 litre süt kullanıyoruz. Ondan sonra 1,5 paket çilekli puding kullanıyoruz. Ben çilekli puding kullandım. Siz isterseniz vanilyalı ya da kakaolu da kullanabilirsiniz. Şimdi karışımımızı ocağa alacağız. Kıvama gelene kadar karıştıracağız. Arkadaşlar, pudingimiz istediğimiz kıvama geldi. Şimdi kalıbımıza dökeceğiz. Evet arkadaşlar, pudingimiz istediğimiz kıvama geldi. Ben bu tarifimizde kek kalıbı kullandım. Sizler isterseniz borcamda da yapabilirsiniz. Ama kesinlikle kalıbımıza yağ sürmüyoruz. Sadece suyla ıslatıyoruz kalıbımızı. Arkadaşlar, pudingimizi kalıbımıza döktük. 4-5 saat buzdolabında beklemeye alıyoruz. Evet arkadaşlar, çilekli prenses tacı tatlımız için pudingimizi dondurduk dolapta. Şimdi alt tabanı için gereken muhallebimizi hazırlayacağız. Öncelikle 1 litre süt koyuyoruz. 3 yemek kaşığı nişasta kullanıyoruz. 1 çay bardağı toz şeker kullanıyoruz. 1 çay bardağı da irmik kullanıyoruz arkadaşlar. Ve bu karışımımızı ocakta koyulaşana kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, tatlımızın muhallebisi şu an hazır. İçerisine en son 1 yemek kaşığı tereyağı koyuyoruz. Ocaktan indirip bir paket vanilya koyuyoruz arkadaşlar. Tereyağımız eriyene kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, tereyağımız eridi.
Şimdi muhallebimizi pudingimizin üzerine döküyoruz. Muhallebimizi döktük arkadaşlar. Tekrardan dolaba koyuyoruz. 4-5 saat soğumasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, çilekli prenses tacı tatlımız hazırdır. Ben üzerini çilek ve pasta süsüyle süsledim. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bizlere destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olun. Teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın.